Hemen açma bir kanka.
B var.
A kırdı. Kıramadı.
Tamam tamam.
İki kişiler burada.
At.
Bir kişi galiba short beyler. B dikkat.
İşareti burada.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal.
İyileşti.
O nasıl oldu oğlum?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Tertemiz.
Ne oluyor oğlum?
Ne diyorsun? Onlar da
Yapıyoruz bir şeyler be.
Ay, kolları arkaladın ha. Helal olsun. Büyük adamsın.
Bir şey yapalım mı ya kanka?
Ya kardeşim. Ben de koydum oğlum.
Çekmenler böyle Spectre falan çeksin ki. Hamam var.
Yavaş oynayacaklar. R, R sen oraya bak. Aynen. Short iki beyler A. A A A.
Hamam giremedi ama hala.
Dön tek.
Bekliyorlar.
Çünkü. Yanıcı, yanıcıyı bekliyorlar.
Short geldi.
Killjoy sen beklesene B'de.
Ananı
A'da düşman A'da.
Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü.
Kuvvet işareti kurdu.
Aldı aldı.
Burası.
Bırak.
Ne görecekler ki?
Hamam kalmıyor.
Kutunun arkasında var hemen.
Jet eksi yüz üç.
Tamam tamam hiç hiç zorla. Kanka ben döndüm.
Öleceğim.
Ölme. Saklan sadece.
Orospu oğluna bak ya, yaptığı harekete bak şunu.
Kanka alırsın bu arada, hepsinin canı çok az.
Tabii canım, hepsini alırım.
Ciddi alırsın.
Spike yerleştirildi.
Bomba mı? O bizim.
Benim o benim.
Tamam. Sayda bomba at.
Çanta yolda.
Sayda arkasına aynen. Aynen. Aynen oraya. At oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koru kanka koru.
Ya Reis'i bekledim iki saat ya.
Şeyde Heaven'da kanka duvar vardı, geçemedim.
Bombası kanka side arkasına gelmedi ya. Sage'in de duvar vardı ya, o yüzden şey yapamadım. Re- Raze'in önünde.
Tamam koru koru kanka.
iki U K.
Oğlum Killjoy adam side'ın içinden longa geldi ya.
Spike B'de düştü.
Kanka adam el baba girmiş ya.
Killjoy info verseydin ya kanka arkalan ben oraya bakıyorsun diye.
Görmedim ki adamın atladığını.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis gel daha kanka.
O da şeyde şeyde. Yapma be.
Ama arka ses yok.
Burası var, long var. Cana ihtiyacım var. C T geldim.
A short'ta adam var.
Long da var.
Ne görecekler?
Sage gelir misin? Heal atar mısın?
Şey yapıyorum ben.
Tamam kanka geliyorum.
Ultim var burada.
A short vardı, girebilir abi.
Ben A'ya geri döndüm kanka.
Tamam kanka.
Çünkü A sızacak, A'da bitirecekler bu oyunu.
Sal istersen, A'da ultim var. Long var, teleport.
Lamba dikkat.
Silah var orada Reyna.
A gel geldiler.
A'da ses var.
Bir düşman kaldı.
Bravo oğlum.
Lan niye
Vurmaya çalışıyorum.
Son otuz saniye.
bastım lan?
Spike yerleştirildi.
Sage gel.
Bana salar mısın? Yok yere ulti at.
Silah var mı ya burada?
Çekilin yolumdan. Alarm botu çıktı.
Long iki.
Tamam ben döndüm kanka, dönmesin dönmeyin.
Alarm botu çıktı.
Site girdi, site girdi.
Alarm botu düştü. Taretimiz gitti. İyileştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
Elbow.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Elbow. Biriniz bir çöz çöz.
Elbow var. Helal. Baitleyip kaçayım geriye.
Alarm botu kuruluyor.
Hamam var.
Tuzak mı?
Ka- Kaç gördün kanka?
Bir gördüm.
Şeyi kuruyorlar.
Duvar kırdı.
Salıyorum Reyna. Lan.
B'de de varmış bir tane.
A, A girecekler gibi.
Giremiyorlar da. Şu an giremediler ama girecekler.
Ah gitti taret.
B en az iki.
Sen kal Sage.
Kalmayın kalmayın, girdiler.
Kuruyor kuruyor gel. Kanka sevleyelim istiyorsan ya.
Spike yerleştirildi.
Sevleyebilirsiniz evet.
Bu da bir tercih tabii.
Gitmeyeceğim ben, sevleyeceğim kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gerek yoktu yani.
Param var ya.
Bak mantıklı konuşan birisi yazdı.
Ne yazdı?
Pik atmayalım, attığımız her round gitti. Haklı bir isyan.
Troll.
Reis ben seni beklerim orada durursan. Hiç sıkıntı yok.
Hookah var. Long var, hookah var.
Dikkat dikkat.
Sayda. Kendi
Salak mı lan bu? O kadar sıkıp nasıl adam vuramıyorsun ya?
Omen low, Raze low.
kuruyor.
Omen on iki canı var.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Long'da bir tane long'da long'da long'da
Long.
Ayakta kalan son oyuncu.
long'da long'da.
Söveceğim ama.
Kanka yapmayın bunu ya.
Ya inanılmaz ya.
Gösterme. Hamama bakmıyorum, hamama bakmıyorum bak ona göre. Bak gel.
kırk vurabildim çocuğa.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Jet'e bir tilt oldum şu an var ya, inanılmaz ya.
Ha, arkası var.
Senin ben ananı sikeyim orospu çocuğu ya.
yüz dört vurdum. Killjoy.
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hamamın önünde kaldırdı. Hamamın önünde kaldırdı.
Short Killjoy. Ya anlamıyor. Anlama özür ya.
B'ye döndü.
Ultim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu.
Hiç tamam.
Lamba.
Long var.
B nokta ses var sadece.
Gökte ne var? Dolduruyorum.
Geliyor. Kaçın bence.
Headshot attım, ölmüyor ya.
Spike yerleştirildi. Şimdi çürü.
Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum.
Daha vakit var.
Flash var kanka.
Titriyecekler.
Duman atıyorum.
Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
He deyip ölmüyorlar. Bıktım ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Yürüdün artık.
Smoke atıyorum şeye.
Duman indi.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Yürü yürü yürü.
Vur, vur, Sonra, sonra ben ge- gerideyim, ona göre oynayayım.
Kuracağım kuracağım.
Mol atacağım.
Sakin.
Elbow dikkat.
Duvar kuruldu.
Ha Allah'ım sabır. Elbow. Elbow var.
Bir düşman kaldı.
Elbow.
Dolduruyorum.
Yardım edin adama.
Sen geri tutabilirsin kanka.
Eko. At sen at bir yere at. Oğlum.
Neredesin la?
Alarm botu çıktı.
Siktir et boş ver atma ya.
At bana arkana. At bombayı arkana Reyna.
Spike düştü.
Smoke attım iki tane.
Spike bende.
Kuvvet işareti kurdu.
Taret.
Sol.
Huka var, huka var.
Sarmal bomba yolda.
Dö döndürmedik mi peki buradan? He?
Bomba yolda.
Döndürmedik mi buradan?
Öldüm amına koyayım. Döndüreceksek ne yapacaksak yapalım.
Gel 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 dön.
Gel Sage. Bitirdik zaten orayı.
İkisi de B'de. İkisi de, ikisi de B'de.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de B'de.
Ya düşürürsen alayım diye geldim.
B'de adam ya. yirmi altı vurdum.
Sen çıkarıyorsun ya.
Burası.
Yakına girmiş olabilir.
Tamam.
Ölmemen lazım kanka. Heaven'a smoke attım.
İndirildi.
Helal.
Sarmal bomba yolda.
Gel kanka.
Bariyer kuruldu. Sarmal bomba yolda.
İki tane Heaven var.
C T Heaven.
İki C T bir Heaven.
Kuvvet işareti kurdu.
Dikkat dikkat.
Allah'ım ya Rabbim.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya verdiğimiz ele bak ya.
Abi ben neye öldüm ya?
Abi abi Heaven'a nasıl iki kişi ölebiliyorsunuz ya? Abi duvar kurmuşuz, iki kişi Heaven'a öldü ya.
Sage nereden sıktı sana?
Aa öldün ya lan.
Evet başladık gene. A W P almış.
Fake o.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Yine ait olduğum.
Düştü ha.
Tamam dön A'ya.
A'ya döndür.
Döndür A'ya.
A'ya gel.
Eko kaldırdım seni Eko.
Smoke var mı A'ya? Sikim bombaya yakalandım lamba.
Kaldırdığının farkındayım kanka.
Helal.
Hev operatör var.
Bir düşman kaldı.
O da Heaven'da.
Jet'te long'da.
Şeyde B'de B'de adam B'de.
Yani.
Spike yerin.
Helal.
A W P'yi al, A W P'yi al, A W P'yi al.
Kanka saldırdayız. Bırak abi.
Çekilin yolumdan. Bomba dostum yolda.
Ultin geldi. Beni koru, ben alayım sonra.
Lamba var bir. Adamlar Eko sakin oynayın.
Ul ulti atayım mı?
Reis solum var.
Heaven'a.
Atma kanka ulti boş ver.
Heaven'da şey var.
Piklemeyin çünkü bir düş düşmeyelim yani.
Spike yerinde.
Heaven'a bir smoke daha attım. Bir tane de C T attım. Geldi geldi geldi.
Bir düşman kaldı.
Heaven dikkat.
Helal.
Titriyecekler. Spike bende.
Kanka.
A'da düştü.
Yakını vur.
Helal.
Sarmal bomba yolda.
Kanka çok ansızın öldün.
Sage de burada kanka.
Beni blokladın beni.
Ben bir şey yapmadım oğlum, yalandan söyleme.
Sage A'da.
Yanımda durdun amına koyayım.
Başladı.
Yalancı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal
yetmiş sekiz yedi. Lambada var, lambada var.
Reyna bomba sende Reyna.
Heaven var, Heaven var.
Ölmeyin.
Piklemeyin beyler, piklemeyin. City var. Smoke.
Smoke atıyorum.
Geldi geldi geldi.
Arkaya yakalandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi silah çekene kadar adam öldü ya. Ya zıplayan adamı nasıl vuramıyorsun abi? İnanılmaz ya.
Birim kanka niye smoke'ları baştan atmadın?
Yani ulti attım sıkıntı yok.
E, bitti oyun amına.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Dikkat dikkat!
Smoke atacağım. Kanka burada üçler. Haberiniz olsun.
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Üçler burada.
Ne görecekler?
Sağda sağda.
Giriyorum, giriyorum, korusana beni.
Gir abi gir.
Var var sağda sağda.
Geliyor. Kaçın bence.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, bekleyin.
Spike yerinde.
O duvar bizi bitirdi bu arada kankam, ne yaptın?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
O da Heaven'dadır kanka. Heaven'da, Heaven'da sağda.
Arkanız gelmesin.
Burada.
Arkanıza baksın.
Heaven'da.
Piçe bak nasıl kaçtı ya.
Tertemiz. Ne görecek?
Yukarıdalar.
Sol var, sol var,
Flash şey atıyorum, smoke atıyorum.
Dikkat
sol var.
Duman indi.
et oraya.
Kuvvet işareti burada.
Side.
Düşman Spike'ı yerleştir.
Gel geri, gel geri.
Bu kahpe hep beni önümde.
Spike B'de düştü.
Yok yok kanka güzel kurulmuşlar oraya.
Duvar kuruldu. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Teleport atalım mı? Gel teleporta gel. Gel. Atıyorum.
Teleporta gel.
Sage.
Heaven'a smoke atıyorum kanka. Sadece bir tane smoke var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Orospu oğlunun beklediği yere bak.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Dinlen. Üçü yerde.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Kaldı gerek var mı?
Kaldırma, süre yok süre.
Gerek yok, gerek yok.
Kaldırma, kaldırma.
Son on saniye.
Ya, çıkma çıkma abi var, çıkma.
Bravo kanka. Güzel oyundun.
Spike'ımız düştü.
Kanka sola geçiyor ya.
Spike A'da düştü. Spike bende.
Kaldırsana. Hadi be.
Görevin daha bitmedi.
Kanka ölmeyin gidip ya.
Yok bir şey. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Dönelim mi? A W P gelmiştir buraya şimdi.
A W P kesiyor bak, ona göre değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis'in ultisi geldi.
Dikkat dikkat.
Bu oyun B'de biter ya.
Bomba sende Sage ona göre.
Smoke atarım oraya.
Abi smoke atıyor, smoke atıyor.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum. Taret çanta yolda.
Q at.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
Kurabilirsen şuraya.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum.
Spike spike spike. Kanka şuraya kurarsan.
Sarmal bomba
Oraya da smoke atıyorum.
Elbow var, dikkat et.
Alarm botu kuruluyor.
Koruyun beni.
Spike yerinde. Buraya bakıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Rakip öldürüldü. Düşman savunan başlangıcında.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal beyler.
Bu ya.
Bırakın çürüsün.
Dolduruyorum. Spike senin için.
Flash diyorum, pikle.
Ne görecekler ki?
Bekle duman gitsin bir.
Dolduruyorum.
Hala elbow'da.
Helalsin.
Smoke atıyorum.
Ben lambadayım.
Kur oraya.
Koru beni, koru beni. Gelecek, koru beni. Sağ var, sağ var.
Lambanın orası var.
Bir düşman kaldı.
Tamam gelsenize lan.
Kanka ulti ultim var ya, o yüzden gelmedim bilerek.
Ne görecekler?
on iki on iki kanka zaten.
Var mı ses?
Kırdı.
Birini indirdim ama.
Helal, ölme. Kaç kere süpersin.
Geriden oynayalım.
Jet indi ya.
Geriden oynayalım. Tamam geriden oynuyoruz kanka.
Biri daha vardı. Omun da oradaydı.
Tam Q Q yapıp girecekti buraya işte. Aynı işte taktik yapacaklar.
Sage helin var mı?
Var da gelemem kanka şu an. Bence kal.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Onların ikisi yeter oraya ya. Girdi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Tertemiz.
Helal, elinize sağlık.
Bravo oğlum.
Tamam ondan sonra. Ya at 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 at.
Gözlerini kapatalım.
Kanka geçti geçti geçti. Adam aldı şeyi.
Dönelim.
Gözlerini kapatalım.
Raze burada. Raze de burada, haberiniz olsun.
Tamam, problem yok.
Odin çekmiş kanka burada.
A'da da Odin var. A'da da Odin var.
Oğlum Odin çekmişler.
Killjoy Killjoy Serkan şeyi kırsan onu.
Kanka geldi ya. Diğer adam var, onu pikliyordum.
Helal. Smoke varsa at abi göstermeden.
Bekle.
Sarmal bomba yolda.
Attım bir tane smoke.
Sarmal bomba çıktı.
Attım. Şey kırdım ya.
Kutu içi, tüp içi, tüp içi, tüp içi, tüp içi.
yüz otuz dokuz yüz otuz vurdum. yüz otuz.
Bomba yolda.
Daha çok Bir düşman kaldı.
City helal.
O da teleport geldi.
Bravo oğlum.
Teleport geldi.
Long gelebilir.
Reis gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Yerinde.
Ultim hazır.
Helal sana.
Helal lan.
Helal oğlum.
Saldıranlar kazandı.